Merhaba Ayaz.
Merhaba.
Nasılsın Ayaz?
İyiyim.
Oo, süper görüyorum seni. Ayaz bugün okul tatil mi?
Evet.
Ayaz, çocuklar, Ayaz size bir şey gösterecek. Göstersene Ayaz, size bir sürprizi var.
Ben
Ayaz'a ne hediye geldi? Ayaz'ın dedesi Ayaz'a ne aldı?
Pembe yadıdı.
Penguen yarışı. Bakın kutusu burada. Çok güzel bir kutusu var. Bakın.
Uçuktu.
Evet, ışıklı, sesli, müzikli, çok güzel.
Tekti.
Penguenler yarışıyor.
Buradan buradan baba buradan buradan böyle diyor mu bana?
Evet. Evet, şimdi çocuklara gerçeğini gösterelim mi? Biz yaptık bunu çocuklar.
Evet. Evet.
Ya hadi gö- gerçeğini gösterelim. Doğu da çok sevdi. Evet, biz kurduk bunu. Hadi bakalım, göstersene Ayaz. Çevir, çevir. Yok, çevir, masanın üstüne koy. O, koy masanın üstüne. Çalıştır şimdi. Gördünüz mü çocuklar? Çok güzel. Nasıl penguenler çıkıyor bakın. Oo, penguenler nasıl kayıyor. Oo.
Anladım ben.
Doğu dur bir dakika, abinle bakacağız.
Siyah da benim.
Mavi.
Biraz Ayaz şu ortaya getirsene. Ayaz masanın ortasına getir. Şuraya koy anne. Çocuklara gösteremiyorum. Evet. Doğu sen de sevdin mi? Doğu sen de sevdin mi? Doğu da benim kucağımda izliyor. Bakın çocuklar, çok güzel bir oyun.
Ben.
Penguenler nasıl çıkıyor bakın. Penguenler nasıl çıkıyor. Aa, bayrakları da var evet. Doğu tamam, çok sevdin, anladık. Doğu çok seviyorsun, tamam biliyoruz. Doğu çok sevdi bu oyunu çocuklar. Doğu penguenli oyunu çok. Penguenler nasıl çıkıyor çocuklar bakın. Nasıl? Kırmızı penguen çıkıyor. Şimdi mavi penguen çıkıyor. Kırmızı penguen yarışıyor. Hemen mavi penguen. Şimdi siyah penguen. Oo, müziği de var. Çok güzel değil mi Ayaz?
Evet.
Oo. Evet, çok harika. Çok harika bir oyuncak. Doğu çok sevdim biliyorum. Ayaz da çok sevdi.
Ayaz kırmızı olsun.
Ha?
Siyah Hasan dedesi olsun. Mavi de ben olacağım.
Ayaz kırmızı olsun.
Şu an birinci kırmızı.
Ben zannediyorum.
Ayaz kırmızı olsun. Doğu mavi olsun. Ben de siyah olayım.
Nasıl kayıyor penguenler? Nasıl kayıyor Ayaz, gördün mü?
Evet.
Of, nasıl kaydı kırmızı? Oley, yeniden çıkıyor şimdi. Mavi kayıyor şimdi. Şimdi de siyah kayıyor. Oley, yeniden merdivenleri çıkıyorlar. Oley, evet Ayaz. Kim kazanacak acaba? Oley. Hadi çocuklara bay bay de.
Burada da bayağı.
Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çocuklar söylesene Ayaz. Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Heh.